Heh, şimdi çakallar, tilkiler, ehli bidat, ehli sünnet düşmanları, şimdi kendini İmam-ı Azam'dan büyük gören alçaklar, bir adam, bir din adamı, bunu açık söylüyorum, böyle kocaman söylüyorum. Kocaman kocaman söylüyorum. Kendini İmam-ı Azam'dan büyük gördüğünü iddia ediyorsa alçağın da daha alçağıdır o adam. Var bu ülkede çünkü o. Bu ülkede var o. Adamlıktan zerre kadar nasibini almamış. İnsanların imanıyla oynayan, imanın şartı altı değil beştir diyen zındıklarla yaşıyoruz biz bu topraklarda. İşte onlara söylüyorum. Onlara söylüyorum. İmam-ı Suyuti'den İmam-ı Buhari'yi alçak gören, aşağılayan alçaklar şimdi piyasaya çıktılar. Başladı. Bugün Bismillah. Yorumlara bakmışlar. Efendim sizi buraya toplamam bidatmiş, kötülükmüş, İslam'a bir darbeymiş. Yani Müslümanları bir yere toplamamız, Allah dememiz, peygamber dememiz, farzları konuşmamız, ayet konuşmamız, devlet dememiz, vatan dememiz, millet dememiz, bayrak dememiz kötü bir şeymiş. Samanlığın içinden başlarını çıkaran yılanlar gibi başladılar çıkmaya. Böyle bir gece yok. Müslümanların yap, kutlaması gereken yahut da kutlamak demeyelim de istifade etmesi gereken bir gece, böyle bir gece yok böyle. Kim var efendim? Kadir Gecesi'nden başka bir gece yok. Neden? Sadece Kur'an'da Kadir Gecesi var. Şimdi bu adamlar çıkıyor, çıkı, çıkmaya başladılar. Sizin üç aylarında kazanacağınız şeyleri bozmak için işte Kadir Gecesi'nden başka bir gece yok. Önümüzde ne var? Berat Gecesi var. Vay efendim böyle bir gün yokmuş. Vay efendim şu yokmuş, vay efendim bu yokmuş. Neden? Kur'an'da yokmuş. Ulan Kur'an'da namazı nasıl kılacağın da yok. Nasıl kılıyorsun namazını? Çünkü biz çok gördük başörtüsüne Sümerlerin adetidir diyen, efendim e, zekat yok diyen, efendim e, haccı bir şey söyleyip de cuma saatinde kadın programında televizyonda olan çok biz adam gördük. Çok gördük bunları. Şimdi bunlar böyle başlarını çıkarıp zehirlerini kusmaya çalışacaklar. Aman diyeyim, bidatlerden bir tanesi. Bidat ne demek? Önce onu söyleyelim. Belki kelimeye aşina olmayan kardeşlerimiz için. Sonradan ihdas edilen işlere bid'at denir. Sonradan ihdas edilen, yani Resulullah Aleyhisselam'dan sonra icat edilen işlere bidat denir. İmam-ı Rabbani rahmetullahi aleyh bu işi derinlemesine anlatır, mezhepler anlatır, bu işi anlatır. Bidat iki çeşittir. Bir tanesi bidat-i hasanedir, yani güzel bidattır. İyi bir şeydir yani. Bunun yapılması iyi bir şeydir. Ben şimdi size bir tane bidat söyleyeyim. Eğer bu gece burada toplanmamız bidatse, bunlar yoksa, efendim o bidat, bu bidat, şu bidat, şu bidatse, kardeşim bu kitabı okuman da bidat. Bu Kuranı Kerim'i okuma, bu da bidat.
Hocam Kur'an bidat olur mu? Aynen de bidat. Resulullah Aleyhisselam zamanında böyle bir kitap yoktu elimizde. Bu kitaplar parça parça sahifelerin içinde, sahabilerin ellerindeydi. Böyle bir bütün değildi. İki kabın arasında değildi. Kim yaptı bunu? Hazreti Ebu Bekir yaptı ilk olarak. İlk kitaplaştıran Hazreti Ebu Bekir'dir. Çoğaltan Hazreti Osman'dı radıyallahu anh Efendimiz. Kardeşim okuma o zaman, bu kitap bidat. Hadi geçtik onu. Hocam saçmaladın şimdi, sayfeleri toplamışlar. İyi. O zaman harekeli okuma. Harekeli okuma. Resulullah Aleyhisselam'da hareke yoktu. Daha ilerisini söyleyeyim. Noktalama işareti bile yoktu. Al sana bidat. Eğer bugün bu bidat yapılmamış olsaydı, Kur'an'a biz de kavuşamazdık kitaplaşmasaydı. Hareke konmasaydı hiçbirimiz Kur'an okuyamıyor olacaktık. İnanın Araplar bile kendi öz lisanı olmasına rağmen hareketsiz Kur'an okuyamazlar. Ya bırakın bu dinin ayarlarıyla oynamayı ya. Bak şimdi okuyorum. Bu gece neden buluştuk? Şu beş günde diyor Resulullah Aleyhisselam. Beyhaki'de geçiyor bu hadis-i şerif. Başka kaynakta var mı bilmiyorum. Ben orada gördüm. Şu beş günde diyor dualar geri çevrilmez. Bir, Cuma gecesi. Bugün günlerden ne? <laughs> Cuma gecesi bugün. Bugün Cuma gecesi mi? Efendim biz buyurmuş, Recep ayının ilk Cuma gecesini de ayrıyetten zikretmiş. İşte buna regaib deniyor. Regaib ne demek? Rağbet edenler demek. Rağbet edenler. Bu geceyi zikretmiş. Ramazan bayramı demiş. Kurban bayramı geceleri demiş. Beş gece zikretmiş. Bu hadise ya bana bir tane hadis çıkarın. Bir tane bir, bir tane sahabiden bir kaynak çıkarın. Bu gecelerde ibadet edilmez. Bu gecelere ihtiram edilmez diye Şaban ayının on beşine, yani Berat gecesine, Miraç gecesine, Regaib gecesine, Mevlid gecesine bana bir tane sahabiden, tabiinden bir kaynak gösterin. Ama ehlisünnet olarak söylüyorum tabiin deyince. Bir kaynak gösterin yapılmayacağına dair. He arkadaş, bidatsa bidat, aha da bidat yaptım size. Bu bidatı yapmaya da devam edeceğiz ömrümüz oldukça. Allah'ın izniyle.